Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bundan önceki bölümde hatırlayacaksınız Tokat'a gelmiş. Tokat'a gelince de kısa bir Tokat turu yaptıktan sonra Tokat kebabı yiyelim diyerek sanayide bir kebapçıya gitmiştik. Burada hem Tokat kebabını yedik hem nasıl yapıldığını görmüştük. Arkasından tekrar yola düşmüş. Akşam hava karardıktan sonra da Amasya'ya gelmiştik. Amasya'ya geldiğimizde nerede çadırlarımızı kurabilir, kamp yapabiliriz diye araştırırken Kırklar Dağı'nın eteklerinde yukarıda Amasya'ya kuş bakışı bakan bir yerde çadırlarımızı kurabileceğimiz söylenince biz de aracımızı hemen Amasya'da uygun bir yere bırakıp akşam karanlığında Yeşilırmak kıyısında şöyle bir tur atalım diyerek kısa bir gezintiye çıktık. Şimdi Amasya'da Yeşilırmak kenarında yürüyelim. Bakalım nasıl bir yermiş Amasya. Bu arada benim Amasya'ya ilk gelişim. İyi seyirler. Bu arada söylememe gerek yok. Biliyorsunuz Amasya tarihi bir şehir. Şimdi biraz da Yeşilırmak Nehri'nin kenarında dolaşırken hemen çevresindeki dağlarda Amasya Kalesi'ni de göreceğiz. Işıklandırılmış halde. Zaten bu gezimiz bir Amasya gece turu oluyor. Fazla kalamayacağız. Akşam kampımızı yaptıktan sonra ertesi gün kahvaltı sonrası tekrar İstanbul'a doğru yola düşeceğiz. Ama buraya kadar gelmişken Amasya'nın bir gecesini görelim istedim. Başta da söylediğim gibi bu benim Amasya'ya ilk gelişim. Fakat daha şehir içinde yeni adımlamaya başlamışken gördüm ki bayağı turistik bir yer. Çok da turist var. Belki hafta sonu olmasından dolayı. Ama Yeşilırmak Nehri gayet güzel aydınlatılmış. Şehir güzel. Benim çok hoşuma gitti. Dolaşalım bakalım.
Bu arada ben de size Amasya ile ilgili bazı tarihi bilgiler vereyim. Amasya biliyorsunuz Orta Karadeniz bölümünde yer alan Anadolu'nun eski yerleşim şehirlerinden bir tanesi. Hititlerden başlayarak çeşitli uygarlıkların merkezi olmuş. Kentin bilinen en eski adı söylendiği biçimiyle günümüze kadar çok fazla değişikliğe uğramadan gelen Amasya. Milattan önce 60. ve milattan sonra 19. yıllarda Amasya'da doğduğu tahmin edilen ve coğrafya ilminin mucidi olarak tanınan Strabon yazdığı ünlü coğrafya kitabında Amasya'dan Amasya olarak söz eder. Strabon'a göre Amasya ismi burada yaşamış olan Amazon kraliçesi Amasis'ten gelmektedir. Bulunan Yunan ve Roma sikkelerinde görüldüğü üzere isim çok fazla değişmeden sonunda Türkler Amasya olarak adlandırır. Amasya'nın bugüne kadar 19 farklı devletin egemenliği altına girdiği de söylenir. Amasya şehrinin kurulduğu tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte yerleşiminin Hitit dönemine kadar uzandığı tahmin edilir. Milattan önce 281 yılında kurulan Pontus Krallığı'na bir süre başkentlik yapar. Milattan önce 70. yılında Roma topraklarına katılır. Milattan sonra 3. yüzyılda gelişen yerleşim önemli bir dini merkez konumuna yükselir. 4. yüzyılın ikinci yarısında Roma İmparatorluğu'nun ikiye bölünmesiyle yerleşim Doğu Roma topraklarına katılır. 712 yılında Arap ordularınca ele geçirilen yerleşim kısa süre sonra yeniden Bizans topraklarına katılır. Yerleşim bu tarihten 11. yüzyıl sonlarına kadar Bizans hakimiyetinde kalır. 1071 yılındaki Malazgirt Meydan Muharebesi sonrasında Anadolu'nun birçok şehri gibi Amasya'da 11. yüzyıl içinde Türklerin egemenliğine geçer.
Artuk Bey tarafından ele geçirilen yerleşim daha sonra Danişment Gazi'nin denetimine bırakılır. 1080 yılında da yeni kurulan Danişmentliler Beyliği topraklarına katılır. Şehir 2. Kılıç Arslan tarafından 1175 yılında Anadolu Selçuklu Devleti topraklarına girer. Kılıç Arslan tarafından oğlu Nizamettin Argunşah'a bırakılan yerleşim 1193 yılında Kılıç Arslan'ın diğer bir oğlu olan Rükneddin Süleyman tarafından ele geçirilir. 1237 yılında başlayan Babai ayaklanmasında isyancıların denetimine giren yerleşim 1240 yılında Selçuklu kuvvetlerince yeniden ele geçirilir ve isyanın elebaşlarından Baba İshak da yakalanarak Amasya Kalesi'nde idam edilir. Bu arada Amasya'nın tarihine kısa bir ara verip Yeşilırmak üstündeki köprüden karşıya geçip Amasya'nın tarihi ara sokaklarında dolaşmaya başlayalım. Burası da şehrin bir başka keyifli yanı. Şimdi hem sokakları dolaşalım hem kaldığımız yerden Amasya'nın tarihine devam edelim. Babai ayaklanması ile iyice güçsüzleşen Selçuklular 1243 yılında meydana gelen Kösedağ Muharebesi ile Anadolu'da güç kaybetmeye başlar. 14. yüzyıl başlarında da Amasya şehri Moğol valilerince yönetilmeye başlanır. Kısa süreliğine 2. Gıyasettin Mestunoğlu Taceddin Altınbaş tarafından ele geçirilen yerleşim sonrasında Eretna Beyliği topraklarına katılır. 14. yüzyılın ikinci yarısında yerleşim Emir Hacı Şapgeldi tarafından ele geçirilir. Şapgeldi'nin ölümünden sonra oğlu Osmanlı hükümdarı 1. Beyazıt'tan destek ister ve şehri Kadı Burhanettin'e karşı savunur. Osmanlı ile Kadı Burhanettin mücadelesi sonrasında Amasya 1393 yılında Osmanlı topraklarına katılır. Şehrin idaresine de Şehzade Çelebi Mehmet getirilir. 1402 yılında gerçekleşen Ankara Savaşı sonrasında Çelebi Mehmet Amasya'ya çekilir.
Fetret devri olarak adlandırılan dönemde kardeşleriyle ve diğer beyliklerle mücadelesini 1413 yılına kadar Amasya'dan sürdürür. Osmanlı İmparatorluğu döneminde birçok padişah Amasya'da dünyaya gelmiş ve şehzadelik yaptığından Amasya Osmanlı tarihi açısından da büyük öneme sahiptir ve de Şehzadeler Şehri olarak anılır. 1. Mehmet, 2. Murat, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim gibi padişahlar Amasya'da şehzadelik yapmışlar. 16. yüzyılda bir süre Rum Devleti merkez şehri konumunda bulunur. Ayrıca Amasya 16. yüzyıl sonlarına kadar Osmanlıların doğu sınırında stratejik bir öneme sahip olur. 1520 yılında Amasya 48'i Müslüman, 4'ü gayrimüslim olmak üzere toplam 52 mahalleden oluşan bir şehir konumundadır. 1555 yılında Amasya Antlaşması burada imzalanır. Şehir Celali isyanları sırasında 17. yüzyıl başlarında tahribata uğrar. Bu tarihten sonra bir sancak merkezi olarak sakin bir dönem geçirir.
Ay ben öldüm mü? Siz ölmeyin.
Kaç dakika?
Her yerde dedi onu zaten. Gerçek dedik. Birçok yerde gördük onu.
Siz de çektin.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Ezgi Serduç. Bugün size Şehzade çayı ikram edeceğim.
Şeftali çayı.
Şehzade.
Tamam.
İçince şehzade oluyorsunuz. İçerisinde elma, karadut ve şifalı bitkiler var.
O tadı güzel mi?
Tadı müthiştir. Sıcak soğuk her türlü tüketebilirsiniz. Bu kadar. Daha sonra
Peki Amasya'ya gelenler ne yapabilir? Nereleri görebilir?
bence Amasya'ya ilk geldiğinizde Amasya Kalesi'ne çıkmalısınız.
İlk önce o Amasya Kalesi.
Amasya'ya bir kuş bakışı görün.
Tamam.
Daha sonrasında Kralkaya Mezarları. Sonra İçeri Şehir.
İçeri şehre gelince Ziyagil Konağı'na gelmeyi de unutmayın.
Tamam.
Daha sonrasında minyatür müzelerimiz, Ferhat'la Şirin Müzesi, sonra mantı evine gitmeliler, mantı yemeliler. Sonra evet, burada çok güzel bir mantıcı var.
Mantı. Buranın mantısı mı meşhur?
Mantıları çok iyi yapıyor. Oraya gitmeli.
Tamam. Yemeklere sonra geliriz. Peki başka nereleri görebiliriz? Bu Yeşilırmak etrafı da çok güzel.
Evet, Yeşilırmak etrafında sandal var. Sandalla bir gezi de yapabilirsiniz ırmak üstünde. O da çok iyi olur. Bir Amasya'yı görün yani. Güzeldir şehrimiz.
Sokaklar güzel, tarihi sokaklar.
Çok güzeldir sokaklarımız, evet.
Peki gündüz mü daha güzel Amasya, akşam mı daha güzel?
Gece daha güzel.
Gece daha güzel değil mi? Kıpkırmızı olmuş.
Bence her iki türlü de çok iyi.
Nasıl?
Her iki türlü de çok iyi. Çünkü sabah o kayaların görüntüsünü, sonra insanların, burası mesela diğer şehirler gibi değil, çok sakin. Bir yerden bir yere gitmek çok kolay. Daha sonra insanlar sürekli bir şeylere yetişmek için koşturmacı içinde değiller. Sakin yani bu şehir. İnsanlar da iyidir.
Evet, güzel yani. Bir dakika durduk, devam edelim. Amasya'ya gelenler ne yiyebilir burada? Mesela geldi buraya, otelde değil de kendi aracıyla geldi. Güzel kahvaltı edebileceği yer var mı? Veyahut nerede kahvaltı edebilir?
Hemen şu aradan, şurada bir ara var. Oradan hemen sola dönünce bir tane Neyyire kahvaltı sofrası var. Oranın kahvaltı, yöresel kahvaltıları var.
Nasıl kahvaltı? Yöresel kahvaltı mı?
Her şeyi organik aynen.
Organik.
Organik.
El yapımı.
Peki buraya ait yöresel yemekler var mı? Böyle değişik yemekler.
Bamya yemeği.
Bamya.
Keşkek.
Buranın bamyası mı var?
Bamyası meşhurdur. Bamya, keşkek. Sonra ne var?
Amasya çöreğimiz var.
Amasya nesi?
Çöreği. Amasya çöreği.
Allah Allah. Nasıl oluyor?
<laughs> O kadarını bilmiyorum ama meşhur yani.
He. Sonra Amasya çöreği var. Bakla dolması var. Denemek isterseniz müthiş tatlar. Buyurun şehzade ikram edelim size de.
Peki ben çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz. Kanalımızın ismi ne?
Bu güzel sohbetten sonra Amasya sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok keyifli sokaklar. Eski evler, konaklar restore edilmiş, yiyecek içecek, hediyelik eşya satılan yerler haline getirilmiş çok keyifli yerler. Burada dolaşırken vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz.
Bu arada hem sokakları dolaşalım hem Amasya'nın tarihine kaldığımız yerden devam edelim. 19 Mayıs 1919 tarihinde Samsun'da başlayan Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımı 12 Haziran 1919 tarihinde Mustafa Kemal'in Amasya'ya gelmesiyle atılır. Kurtuluş mücadelesinin planları Amasya'da hazırlanır. Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi'nin toplanmasına burada karar verilir. 22 Haziran 1919'da yayınlanan Amasya Genelgesi ile Mustafa Kemal Atatürk'ün milletin istiklalini yine milletin azmi ve kararlılığı kurtaracaktır sözüyle milli mücadele fiilen başlatılır. Bu yönüyle Amasya, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecinde atılan ilk önemli adımın gerçekleştiği yer olmuştur. 1923 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin idari yapılanması sonucunda Amasya il statüsü kazanarak kendi adını taşıyan ilin merkezi olur. Böylelikle Amasya'nın tarihini kısa da olsa açıklamış olduk. Şimdi Amasya'da gezmeye devam edelim. Bakalım, daha çadırlarımızı kuracağız. Gece karanlığında saatler gece yarısına yaklaşmakta ama biz daha kamp yerimizi bulmuş değiliz. Yerini tespit ettik ama nerede kuracağımız henüz belli değil. Bu kadar da rahatlık olmaz değil mi? Tabii bu şekilde kamp yapmaya alışık olunca nasıl olsa çadırlarımız var, bir şekilde bir yere kurarız düşüncesiyle hareket ediyoruz. Her seferinde bir çözüm bulduk. Bakalım bu akşam nasıl olacak? Amasya sokaklarında dolaşırken güzel tarihi bir yapının içinden müzik sesleri geliyor. Şimdi oraya giriyoruz. Bakalım ne var?
Müzik güzel ama daha çadırlarımızı kuracağımız yer belli değil. O yüzden fazla kalamıyorum. Artık çadırlarımızı kuracağımız yeri bulma zamanı. İşte tam da burası çadırlarımızı kurduğumuz yer. Birkaç yere bakıyoruz. Fakat burayı gözümüze kestiriyoruz. Şimdi ben size buranın gece fotoğraflarını da göstereyim. Bakın, Amasya'ya kuş bakışı tepeden bakan nasıl bir yere çadırımızı kurmuşuz ve de nasıl bir manzaramız var. Ve de bundan sonraki videoda hemen ertesi günün sabahına geliyoruz. Kamp yerimizi gündüz gözüyle bir görelim. Kampımız gördüğünüz gibi Kırklar Dağı'nın eteklerinde Amasya'ya kuş bakışı bakan bir yerde. Bizim geldiğimizde birkaç tane karavan vardı. Buraya genellikle karavan bırakıyorlarmış. İşte çadır kurulabilecek bir yerde değil aslında. Zemin beton ama biz zaten çok fazla kalmıyoruz. Bir gece kalıyoruz. Bizim için ideal bir yer. Yalnız tuvalet, elektrik, su yok tabi. Arka tarafta bir tuvalet vardı ama kullanılmıyor sanırım, biraz bozulmuş. Yalnız çevrede doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. Sabahleyin ben erken kalktığım için arkadaşlarım kalkana kadar biraz çevrede yürüyorum. Sonra geri dönüyorum. Güzel, keyifli bir yer. Şehrin de içinde. Burada yürürken görüyorum ki videodan da görülüyor. İnsanlar yürümüşler. Değişik parkurlar var. Belli bir işaretleme falan yok. Ve tahmin ediyorum insanlar kafalarına göre değişik yerlerden yürümüşler. O yüzden de böyle bir sürü patika oluşmuş. Biz uzun süre kalmadığımız için çevrede çok fazla uzun yürümedim. Şöyle bir dolaşıp geldim. Ama güzel, keyifli bir yer. Hadi gelin arkadaşlar kalkana kadar biraz yürüyelim. Uyku tatlı geldi galiba. Halen uyuyorlar. Hava da güzel. Yoruldular da tabii. Normal. Burası çadırları kurduğumuz alanın girişi. Aslında güzel. Bir de kapı yapılmış. Yani içeriye girip araçlarınızı, karavanlarınızı bıraktıktan sonra kapıyı da kapatabilirsiniz.
Güzel bir yer. Yalnız biraz işte düzenlenmesi lazım. Yoksa manzara muhteşem. Akşamki manzarayı gördünüz. Bu arada arkadaşlar da kalkmışlar. Sabahleyin kahvaltı hazırlıkları başladı.
Yeter su ya.
Birazdan bulaşıklarımız yıkandıktan sonra kahvaltıya başlayacağız.
Bu kadar. Başka su yok.
Sonra İstanbul'a devam. Şimdi arkadaşlar bu tür yolculuklarda bagaj yerleştirme işi önemlidir ve de bir mühendislik işidir.
Kaplar.
Ya da fasulyeleri koyalım, düz olsun orası.
Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız bagajı yerleştirmekle meşgul.
O yan tarafa da
Seyretmesi biraz keyifli oluyor. Arada videoda çekiyorum. Şimdi birkaç eşya yerleştirilecek, olmayacak, sonra tekrar çıkartılacak,
Bu da bunun üstüne.
Artık toparladık gidiyoruz.
tekrar indirilecek.
Tamam, ayakkabılar, tripodun bunlar.
Ama artık son yerleştirmemiz, artık İstanbul'da
Nereye gidiyoruz dedi? Evimize.
Bu çadırı da oradan
Evimize.
bagaj
Sonunda evimize
alır, şuraya
boşalıp
gidiyoruz.
sokabiliriz.
dağılacağız.
Duşumuzu alacağız.
Evet.
Yatağımızda yatacağız.
Ah yatak.
Ayaklarımızı uzatacağız.
Aynen. Kırklanacağız, temizleneceğiz.
Çektiğimiz fotoğraflara bakacağız.
Büyük savaş
Aynen.
<laughs>
halindesin. Onun içine bir şey koyduktu zaten. Tanju abinin brandasını bir daha sokalım.
Arkadaşlarım bagajda uğraşırken ben size kamp yaptığımız yeri, çevresini, Amasya'yı gündüz gözüyle göstereyim. Bakın gece manzarası çok güzeldi ama gündüz de fena değil. Tam tepedeyiz. Şimdi buradan yukarıya çıkarken de kamp yapılacak başka yerler var. Oralarda da kamp yapabilirsiniz. Ama gördüğüm kadarıyla en uygun yer bizim kamp yaptığımız yer. Buralarda da böyle çay bahçeleri, kafeler var. Burada değişik ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Amasya'ya geldiğinizde bir kere buraya çıkın derim. Hem gündüz çıkın, Amasya'yı gündüz gözüyle görün, hem gece manzarasını seyredin. Gece manzarası gerçekten çok güzel, muhteşem. Son iki videomuzda yolda biliyorsunuz değişik ürün satılan yerler var. Bunlardan bir tanesinde duruyoruz. Bakın burada bol miktarda sarımsak var. Arkadaşlarımız buradan sarımsak alıyorlar. Onun için de biraz alışveriş yapıyorlar.
Vallahi keyif güzel.
Bize kısa bir mola veriyoruz. Fırsattan istifade. Sonra İstanbul'a artık devam ediyoruz. Bunlar da Amasya etkinliğimizle ilgili son görüntülerimiz.
Akşam burada mı yatıyorsun?
Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi videonun sonunu etkinlikte çektiğim fotoğraflarla ve kısa bazı açıklamalarla bitireyim. Şimdi biz Amasya'ya Tokat'tan çıkıp geldiğimizde hava karardığında Amasya'da olmuştuk. Dolayısıyla Amasya'yı gezemedik. Çünkü programımızda yoktu. Yolumuzun üstünde uğradık. Akşam da hava kararınca Amasya'da kamp yapalım dedik. Fırsattan istifade de Amasya'nın gecesini gördük. Tabii Amasya'da görülecek bir sürü yer var. Biz sadece Amasya gece Yeşilırmak kenarında böyle bir tur attık. Ara sokaklarda dolaştık. Ama gördük ki Amasya'da görülmesi gereken bir sürü yer var. Bunlardan bir tanesi Amasya'nın sırtında bulunan Amasya Kalesi. Buraya çıkmadık. Gündüz gözüyle Amasya'yı dolaşmadık. Çevrede görülecek çok yer var. Gördüğüm kadarıyla Amasya turistik bir yer. Çok da popüler. Akşam şehri gezerken sağda solda bir sürü tur otobüsü vardı. Bayağı bir insan geliyor, ilgi görüyor. Şimdi buraya geldiğinizde kaleye çıkın demiştim. Bir de dağın yamaçlarından, tepeden Amasya'yı gece bir kere seyredin. Görüntüsü muhteşem. Fotoğrafını koymuştum. Amasya'ya umarım tekrar yolumuz düşer ve daha teferruatlı, detaylı gezeriz. Başka yerlerde, başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.